Ne? Lazım şuna bir el atsana. İşte. Gerçekten bir nasıl iş yap? Öyle oynar mı?
Dal dal dal.
Bu siyahın ne oldu? Nereye gitti bunlar? Aldı.
Ne ne ne
Su semenderi. Cristatus vittatus adı. Latince adı.
Abi çarpı yaptı.
Ya size söyledim ya, ne zaman unuttunuz ya? Bu hayvan, bu hayvan, bak, bu hayvan Kavak'ta bulunuyor. Orta Karadeniz bölgesinin bazı yerlerinde de var ve İsrail'in kuzeyinde. Dünyada başka hiçbir yerde yok bu hayvanın bu türünden.
Dolanabiliyor mu hocam?
Ya bu hem suda yaşıyor, hem karada yaşıyor tabii.
Hem karada yaşıyor mu? Bu. Bunun ciğer e, yapısını incelemede de akciğer, akciğer yapısı.
Nasıl? Ya işte o şey yapıyor bu, e, solunum yaptığına göre akciğerlerine sahip.
Akciğerde mi yani? Senin yaptığın tabii de. Çözülmüş hava abi. Suyun içinde çözülmüş hava değil mi?
Ya ondan değil mi?
Zaten bu bulanık.
Ya bu şöyle birlikte yaşamaz.
Ya o zaman nerede abi?
Balıkla birlikte yaşamaz. Kurbağayla birlikte yaşamaz. Ee, şu anda bu suyun içerisinde çok renkli güzel bir hayvan. Latince adı Cristatus vittatus su semenderi oluyor. Evet, aynen öyle. Hı hı.
Biraz önceki balığı.
Kim kolay? Onu ben keserim, bakarım abi.